Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Azerbaycan-Türkiye ortak operasyon videomuz var YouTube kanalımızda. Benim gözümden çektiğim, bir de Azerbaycanlı personelimiz Lokman Ganiyev'in gözünden Azerbaycan Türkçesiyle, Azerbaycan şivesiyle onun videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Azerbaycanlı kardeşlerimiz için olacak bu video. Türkler, bizim Türkiye'de yaşayan Türkler daha doğrusu, onlar da Türk tabii ki. Bu videodan çok bir şey anlayamayabilirler şiveden, Azerbaycan Türkçesinden dolayı. Ancak Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlarımı iletiyorum. Sonuna kadar onların yanındayız. Lokman'a da buradan selamlar olsun. Lokman'ın kanalını da açıklamaya bırakıyorum. Lütfen Lokman'ın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Əziz dostlar, çətin bir vəziyyətdəyik. Hal-hazırda maşınlarımız hamısı dağılıb, maşınlarımıza atəş olunub və düşmənləri geri püskürtdük və ikinci dalğanı gözləyirik. Bizə yardım gəlməlidir. Türkiyə ərazisindən keçirdik. Türk qardaşlarımız bizə yardıma gələcək, görək nə zaman. Hələlik ki, düşmənlərdən səs-səmir yoxdur. Birazdan yəqin ki, yenidən onları görəcəyik. Diqqətli olun arkadaşlar. Hadi. Ateş, ateş, diqqətli olun, diqqətli olun.
Ateş geliyor.
Ateş gəlir.
Dikkatli ol.
Ateş var.
Ateş geliyor, ateş geliyor.
Sol tarafdan, sol tərəfdən atəş gəlir. Diqqətli olun, diqqətli olun. Düşmənlər üstümüzə təzədən atəşə keçib. Tam olaraq yerlərini görə bilmirəm.
Komandir yuxarıdadırlar, təpənin yuxarısındadırlar. Hamı diqqətli olsun.
Atəş səngimək bilmir, atəş səngimək bilmir. Köməyə ehtiyacımız var. Aha, deyəsən sakitləşdi. Çox güllə xərcləməyin, mərmini çox xərcləməyin.
Polkovnik, o maşın partlayacaq, oradan uzaq durun. Bilirəm ki, partlayacaq.
Arkadaşlar bu yana gəlin, buraya gəlin, buraya gəlin. Ehtiyatlı olun. Atəş gəlir, atəş gəlir, diqqətli olun.
Aynen.
Düşmənlər uzaqdan görsənir. Ay, yaralandım, yaralandım, qolumdan yaralanmışam. Diqqət, Ümid, Ümid, keç maşın dalına, keç maşın dalına, keç böyük maşın dalına.
Həkim, həkim. Həkim. Həkim kimdir? Yardıma ehtiyacımız var.
Polkovnik, leytenant Qurban, leytenant Qurban, hamı bunun arxasına çəkilsin. Burada müdafiəçisi.
Vəziyyət çox pisdir. Bir nəfər itirmişik. Emin, Emin. Kömək elə mənə. Emin, mənə kömək elə.
Polkovnik, polkovnik.
Əziz dostlar, tez-tez atəş açın, atəş açın. Baskı atəşi.
Araç gelir, araç gelir.
Bizimkilər, bizimkilər, kirpi. Türklər gəldi, türklər. Hey maşallah, türklər gəldi, türklər.
Türklər köməyə gəldi. Türklər.
Dostlar, atəş, atəş açın, atəş açın. Düşmənə atəş açın, türklər gəlib.
Aa,
İyi misiniz beyler?
Vəziyyətimiz yaxşı deyil o qədər də. Yaralıyız. Yaralıyıq.
Geldik, merak etme.
aa,
Anlaşıldı.
Yerə yatın, yerə yatın, hamı yerə yatsın, diqqətli olun. Düşmənlər yuxarıdan birdən-birə gəldi, xəbərimiz olmadı.
Beyler dikkat edin.
Maşınlarımız partlayıb deyənə
Toprak. İşler. Anlaşıldı Volkan.
Maşınlarımız partlayıb deyənə gedənmədik.
Levent, burası Şahin bir. Burada durumlar pek iyi değil. Ateş altındalar.
aa,
Desteğe geldik ancak biz de kafamızı pek kaldırdık.
aa.
Anlaşıldı.
Hadi aa,
Belimdən yaralıyam.
Şahin bir demek.
dur, bakayım, dur.
Anlaşıldı. Burada bir çember oluştu. İyi misiniz?
Çox yaxşı deyilik, yaralıyıq hamımız.
Arkadaşlar.
Mənim bütün
Nereden?
bədənim yaralıdır.
Helikopter nereden geldi? Levent bir göklerdeki sizin. Teşhis edemedik. Çok yüksek uçtunuz. Tamam. Geliyorlar beyler, geliyorlar. Anlaşıldı. Aynı bölgede.
Bu düşmənlər bizim axırımıza çıxmasa yaxşıdır.
Berk yap yapacağını Berk.
Ateş kesin bir. Ateş kesin.
Mənə də kömək eləyərsən.
Bekleyin.
Kardeşim yat yere sokuyor yat yere.
Ürkütmeyelim düşmanı.
Mənə də kömək elə.
Bunlar hangi ülkenin mensubu? Kim var burada? Komutan kim?
Mən, komutan mənim. Yaralıyam bir dəqiqə.
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Buyurun.
Aleykümselam.
Komutanım 184 yönünde bayağı
Ben Gökay. Karşınızdakiler kim?
Ermənilər, Ermənilər, düşmənlər.
Ermenilerdi.
Ermeniler mi?
Evet.
Ermenistan mı?
Aynen, aynen.
Evet, evet.
Niye size pusu attılar ki?
Ermənilər də bizi zaten düşmanı. Burada
User left your channel.
Şu Karabağ muhabbetleri bir bitmedi ya. İyiyiz, çok teşekkürler.
sizin adınız nədir?
Benim adım Gökay.
Tanışdığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Yardımlarınız üçün çox sağ olun. Minnətdarıq sizə.
Ne demek? Biz de buralardaydık zaten. Devriye atıyorduk sınırda. Ama bu sıfır noktasında bunu yapmaları yanlış. Bu iki ülke için sıkıntı yaratır.
Biz yardım aparırdıq. Bizə atəş açdılar.
Ağır zirehli gəlir, ağır zirehli.
Maşınlarımız partladı.
Siz ne taşıyordunuz böyle? Bu aracın arkasındaki ne?
Bu su nasosu.
Araç geldi. Araç geldi, araç geldi. Tamam, imha edin.
Biz su yardımı yapacaqdıq.
Ne?
Su.
Su yardımı. Anladım.
Nasos bu. Su aparıyordu.
Beyler o tepeden bir sürü adam geliyor. Arkaya da dikkat edin.
Ardı kəsilmir ki bu itlərin.
Türk'ten başka bir şey yok lan.
Şərəfsizlərin ardı kəsilmir. Bizim Azərbaycandan da kömək gələcəkdi, amma uzaqdır.
Connection lost. Connected.
Mermisi var mı bakalım. Aralarında kalabilir bu. Beyler siz burada kalın. Bayağı bir hasar aldı onlar, bilginiz olsun.
Connected.
Vəziyyətiniz necədir?
Yaxşıdır, yaxşıdır polkovnik. Polkovnik, biz irəli getməyəcəyik.
Yox, yox, gözləyə, biz piyadayıq. Biz hara necə gedək? Heç nəyimiz yox, maşın da yoxdur. Azərbaycandan da yardım gələnə kimi gec olacaq.
Leytenant Arif, Leytenant Qurban, diqqətli olun.
Türklər sağ olsun. Köməyə gəldilər.
Evet.
Mənim gülləm də qurtarıb.
Leytenant Qurban, Leytenant Arif, hərəniz bir yerə, bir hissəyə keçin. Biri arabanın başına keçsin, bir yerdə toplanmayın. Düşmən atəş mərkəzinə çevrilməyin.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Yaxşıyıq, yaxşıyıq.
Evet.
Biraz düzəldi.
Köpekler bizi görünce kaçtılar, Türk aracını görünce.
Allah bəlalarını versin onların.
Türk komandiri Gökay, aralarında Ruslar vardı mı?
Güven arkaya bak.
Ruslar var mıydı bilmiyorum da dediğin gibi
Ateş, ateş.
Atış alıyorum.
Ermeniler olabilir. Bir iki tane köpek kalmıştır yukarıda ya. Yukarıda keskin nişancı gördüm.
Ha. Leytenant Qurban diqqətli ol.
No, yere yatın, yere yatın.
İndi. Dikkat edin.
Maşın patlayacaq.
Siz insani yardım mı taşıyordunuz?
Hə, hə. İnsani yardım aparırdıq.
Sıhhiyecimiz varsa bir bana bakabilir mi beyler?
Qarşıdakı maşın patladı, biz də
Komutanım sıhhiye yok
Olumsuz,
qaldıq belə.
da ilgilenmeye çalışın.
araç patladı komutanım.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, iyi.
Ha, size mayın mı attılar, roket mi attılar? Ne oldu?
Mayını attılar, sonra hücuma keçdilər.
Zayiatınız var mı?
Var, var, bir şehidimiz var.
Kaç kişi?
Bir şehidimiz var.
Allah rahmet eylesin.
Allah ölənlərimizə rəhmət.
Ha. Levent bir, konuşan Şahin bir.
Mayın kurmuş.
Ha.
Ben Türkçe hafif konuşabiliyorum da. Mayın kurmuş önde ya, araç patladı. Biz durunca da bize saldırdılar.
Anladım şerefsizler. Kaç ama bayağı kalabalıklardı ya, zamanında yetiştik. Siz mi yardım çağırdınız?
Evet, evet.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız.
Vəziyyətimiz çox pis idi. Yenə atəş, atəş gəlir.
Atış
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Bir tane şerefsiz var.
Bizim ratsiyalarda Gökay komutan.
Anlaşıldı. Sizin askerler nerede? Haber verebildiniz mi?
Buradalar, buradalar. Haber veremedik. Bizim telsizler harap oldu. Patladı, yandı.
Araçlardaki telsizler de gitti de.
Evet.
Tamam, biz sizi bırakacağız. Biz sizi bırakacağız.
Çox sağ olun. Çox sağ olun.
Burada bu şerefsizlerle akşama kadar çatışamayız. Bekleyin biraz. Bizim helikopter gelsin, sizi bıraksın karakolunuza.
Çox sağ olun. Minnətdaram sizə.
Baza, bizə yardım lazımdır.
Ne demek? Ne demek? Biz kardeşiz ya, öyle şey olur mu?
Baza bizə yardım lazımdır. Bizə yardım lazımdır. Türk askerləri bizə yardım etdi. Amma bizi buradan çıxartmaq lazımdır. Qəbul.
Sizi buradan çıkartacağız. Zaten buraya boşu boşuna gelmedik.
Ümid, səbirli ol, Ümid, səbirli ol. Bizə köməyə gələcəklər indi.
Başka bir
Vertolyot gələcək, o ilə gedərik Türk qərargahına, oradan.
ülkenin askeri olsa gelmezdik zaten.
Ha, tamam.
Ümid, Ümid.
Kaos cevap ver.
Bura gəl.
Buradayım komutanım. Sizin sol tarafınızda ağacın altında.
Kaos, sen de helikopterle bu çocuklara eşlik et. Sağ salim
Anlaşıldı.
Eşidirəm polkovnik.
vardıklarından emin ol.
Deməli, Ümid, bizim
Tamam.
Emredersin.
əsgərlərə bax gör, kimin nəyə çatışmır. Silahda, güllə, nə çatışmırsa mənə denən.
Bugün onlar bize, yarın biz onlara. Bu iş böyle.
Təcili.
Kardeşlerim onlar benim komutanım.
Aha, yaxşı. Oldu qaldı.
Onlarla her yere.
Leytenant Qurban, silahın sursatın nə yerdə? Mərmin varmı?
Vardı. Vardı. Burada.
Evet beyler, Şahin 2'yi güvenlik alıyoruz.
Polkovnik,
Buyur.
Qurbanın, Leytenant Qurbanın sursatı yoxdur, mərmisi yoxdur.
Azerbaycanlı kardeşlerim hadi devam.
Tamam, tamam. Getdik, getdik.
Azərbaycan əsgərləri. Azərbaycan.
Bin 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 bin.
Maşına minin, minin. Vertolyota minin.
Emredersiniz komutanım. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, bırak şimdi etrafa bakınmayı, hadi.
Tez eləyin, tez eləyin. Görürsünüz, hər işdə bir xeyir var.
Tamam. Pilot kalkabilir.
Anlaşıldı, tamam.
Hər işdə bir xeyir var.
Biz de tamam.
Türklər gəlməsəydi biz qalmışdıq indi burada.
Komutanım dikkat edin kendinize, Allah'a emanet.
Düzdür, düz.
Anlaşıldı komutanım.
Sizin isminiz nə?
Kaos.
Tanışdığımıza məmnunam.
Ben de memnun oldum arkadaşlar.
Vallahi siz gəlməsəydiniz bizi öldürmüşdülər orada.
Allah istemezse kimseyi öldüremez.
Sağ olun yardımlarınızdan dolayı.
Sen ben sizi bıraktığım yerde bizim revir var. Oraya bir git. Herhalde büyük ihtimalle boğazında veyahut da barut yemişsin. Onu sen bir göster.
Hə, pisəm. Yaxşı görə bilmirəm.
Sen bir tamam, sen kendini göster.
Gözlərimdə də sorun.
Sen yani kendini göster şeye. Revire göster kendini.
Biz orada bir telsiz bulabilir miyiz? Bir şey, rasya bulabilir miyiz?
Nasıl?
Azərbaycanla əlaqə qurmaq üçün.
Telefon mu?
Aynen, aynen öyle bir şey.
Önemli değil kardeşim. Ben sana gerekirse kendine özel telefonumu da veririm.
Bir şifreli telefon olsa iyi olur da bu Ermeni köpekleri izliyor bizi.
Ha, tamam, bizim şey var. Neydi ona da? Kriptolu telefonlar var. Veririm ben sana.
Tamamdır. Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.